Bütün sorularınızı rahatlıkla sorabilirsiniz. Önümüzde bir 15 dakika falan arkadaşlar soru sormak için imkan var. Bu şekilde hızlı bir şekilde sorularınızı gönderirseniz ben de hızlı bir şekilde cevaplarım. Cihan Bey'den gelmiş bir soru. Tedarikçileri kendimiz belirleyebiliyor muyuz veya tedarikçi mağaza mu ayarlıyor? Kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Burada 2700 tedarikçi var Cihan Bey. Siz buradaki tedarikçilerden ister hepsini satın, isterseniz sadece belirlediğiniz tedarikçilerin ürünlerini mağazanızda satabiliyorsunuz. Ha ben buraya tedarikçi de getirmek istiyorum diyorsanız o zaten burada başka bir fırsat ve gelir imkanı barındırıyor. Onu Perşembe günü anlatıyoruz. O biraz bizim bayilik kısmımıza giriyor. Bayi olduğunuzda piyasadan tedarikçi de ekleyebiliyorsunuz buraya. O sizin için çok ciddi anlamda bir kazanç imkanı doğuran farklı bir iş modeli. Onu da Perşembe günü dinlemenizde fayda var eğer sorduğunuz oysa. Ama burada otomatikman istediğiniz gibi tedarikçileri siz belirleyebiliyorsunuz. Fatma Gül Hanım, neden indirim fazla talep mi yok peki? Fazla talep değil Fatma Hanım. Yani bu indirimi biz istesek şey de yapabiliriz, gizli de yapabiliriz. Ama oradaki esas ana neden şu. Yani orayı da ikide bir de kullanmak istemediğimiz için bunu bu şekilde dillendirmek istemiyoruz. Özellikle bayilerimiz aracılığıyla deprem bölgesinde yaşayan insanların iş yerleri, şunları bunları falan hepsi alt üst olmuş vaziyette. Stoksuz ticaretin güzel olan tarafı ne? Deprem bölgesinde de bize stoksuz ticaret yapan arkadaşlarımız var mesela. Onların işleyişlerinde tabii ki moralleri, motivasyonları. Ya dedim ya bu çok hassas konular. Girip de başka bir şey oluşturmak istemiyorum burada. Ama işleri herhangi bir zarar görmüş vaziyette değil. Neden? Dijital dünyada bir iş kurduğunuz andan itibaren örnek veriyorum bir işte afetti, şuydu, buydu, herhangi bir şekildeki dalgalanmalardan sizin işiniz çok fazla etkilenmiyor. Yani neredeyse hiç etkilenmiyor. Onun için şey yapabiliyorsunuz, kurabiliyorsunuz. Bugün itibariyle insanlar hemen hayata tekrar tutunmak istiyorlar. Tekrar ayağa kalkmak ve bir şeyler yapmaları gerekecek. Hayat devam ediyor çünkü. İşte biz o bölgeden istekler geldi. Bir şeyler yapabilir misiniz? Tamamen bölge bölge ayıracak bir durumumuz olmadığı için biz de bu işi yapmakla isteyen herkese böyle bir kolaylık sağlamakla ilgili ya biraz da yani bu vicdani bir mesele, anlatabiliyor muyum? Böyle yapmak da istedik işin açıkçası. Talebi falan vesairesi bir yana bırakın. Bunu yapmak da istedik yani. Bunlar da gelmiş oldu. Üst üste hepsi gelince böyle bir karar aldık. Ha, bugün itibariyle biz bir tane bile mağaza bile satmasak Fatma Hanım, hiç şey değil, problem değil bizim için. Şimdi niye diyecek o zaman niye toplantıları falan yapıyoruz? Biz 100.000 mağaza satmayı hedefliyoruz şeyde, Türkiye'de. Böyle bir hedefimiz var. Peki hiçbir şekilde mağaza satmasanız falan bizim için problem olmayacak nokta neresi diyeceksiniz. Bizim mağazalarımız zaten şakır şakır ciro yapıyor şu an arkadaşlar.
Biz bu mağazalar üzerinden sadece bunu sataraktan hayatta kalmaya çalışan bir firma değiliz. Burayı anlamanız çok çok önemli. Onun için bu gözle bakmanızda fayda var. Biraz aslında fazla bile bilgi verdim bence. Saadettin Bey, size nasıl güvenebiliriz? Real toplantılar gerçekleştirmeyi düşünüyor musunuz? Real toplantılar gerçekleştirmeyi düşünmüyoruz. Real'den dediğiniz otel toplantıları falan vesaire. Bunlar demode oldu ve bitti artık. Yani oraya insanları götür, orada saatlerce işte masraf yaptır, bir sürü zaman kaybı falan vesaire. Bunların artık bir önemi kalmadı. Bizim eğitimlerimize katıldığınızda şunu göreceksiniz. Siz müşteri aramakla da uğraşmayacaksınız burada. Müşteri size bulmasını sağlayacaksınız. Peki nasıl sağlayacak? O müşterinin sizin cep telefonuna gelmesini sağlayacaksınız. Dijital dünya bu arkadaşlar. Dijital dünyayı kullanmayı öğrendiğiniz andan itibaren siz müşteri peşinde koşmuyorsunuz. Alıcı müşterinin gelip sizden bilgi istemesini sağlıyorsunuz. Bu toplantıya nasıl katıldınız şu an? Bilgi istediniz, doğru mu? Kimden istediniz? Bizim bayilerimizden istediniz. Nasıl buldular peki sizi? Bir görsel çıktılar, reklam çıktılar. Stoksuz E-Ticaret, dropshipping, internetten para kazanmayı merak eden beni bulsun. Instagram'a bu mesajı verdi, YouTube'a bu mesajı verdi, oraya bu mesajı verdi bu sayede. Dijitaldeki gücü anladığınız andan itibaren bu işi yapmakla ilgili bir dakika bile kaybetmezsiniz. O kadar net bir şekilde söyleyeyim. Onun için herhangi bir şekilde böyle klasik demode olacak o toplantılara falan geçmeyi düşünmüyorum. Ha, yapabiliriz etkinlik falan, bir araya gelmek, mağaza sahipleri çok istiyor. O da kendi keyfimizce yapabiliriz onu o şekilde. Size nasıl güvenebiliriz? Araştırabilirsiniz. Elinizin altında telefon var. Ama ben size birkaç bilgi vereyim. 1. 7 yıllık bir anonim şirketiz. 2. Merdiven altı bir yerde değil. Bilgi ve Teknoloji Bakanlığı'nın onayladığı, bugün herhalde bilmeyen yoktur. İstanbul Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'tayız. Yani rastgele bir yer değil burası. Ve şu an itibariyle 9 yazılım piyasaya üretmiş vaziyette ve bugün itibariyle Saadettin Bey siz ilk mağazayı alan olmayacaksınız burada. Şu an itibariyle burada 2260 mağaza e-ticaret hizmeti alıyor. 2700 tedarikçi de ürünlerini satıyor. Böyle bir kuruluş. Yani 2 gün önce biz bununla ilgili karar verdik. Hayata geçmiş olduğumuz bir yapı değil burası. Ulusal ve uluslararası bütün belgelere de sahibiz. Sanırım yeterlidir. Ürünleri biz seçebiliyor muyuz? Elena Hanım sormuş. Evet, seçebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Fatma Gül Hanım, bu kadar çok mağaza alan varsa neden hep 50 küsur kişi var toplantıda? Burada gelip mağaza almakla ilgili dinlemek isteyen insanlar dinlediği bir şeyi tekrar tekrar dinleyecek bir şey değil ki. Fatma Hanım, siz buradan bilgi mi almak istiyorsunuz yoksa burayla ilgili bir boşluk mu arıyorsunuz? Yani söylerseniz ben de ona göre biraz daha net soracak olursanız soruları çekinmeyin, sorun. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde davranın ama. Yani böyle eğer buradan kazanç elde etmek, buradan bir şeyler işte e-ticaret yapmakla ilgili falan bir arayışınız varsa bana bu noktayla ilgili sorsanız bu şekilde cevap. Ha, burayı yermekle, eleştirmekle ilgili bir şeyiniz varsa bu konuyla da ilgili sorabilirsiniz. Yine çekinmeden o noktada da cevap veririm. Hiç bir şekilde gocunduğumuz veya bununla ilgili ürkeceğimiz falan bir durumumuz yok.
Biz bu toplantıları her hafta salı günü yapıyoruz zaten. İster bir kişi katılsın, ister zaten toplantımızın toplam kapasitesi 100 kişinin üzerine çıkmıyoruz ki. Toplam 100 kişi de zaten sınırlı tutuyoruz. 101. kişi gelse zaten giremiyor. Ürünler neler? iPhone nickname'li misafirimiz sormuş. Her sektörde, her kategoride ürün var ve gelmeye de devam ediyor arkadaşlar. Emine Hanım, üründe indirimde gitmek istediğimde nasıl bir yol izleyeceğim? Üründe indirimle ilgili biz ona bütün mağaza sahiplerinin eşit şekilde ürünlerini satmasını sağlıyoruz Emine Hanım. Bu da bizim mağaza sahiplerimizin burada gerçekten işte hatırı sayılır gelirler elde etmelerini hem de kısa sürede gelir elde etmelerini sağlayan en önemli avantaj. Çünkü bugün pazar yerlerini vesaire interneti incelediğinizde herkes birbirini kırmaktan, özellikle büyük pazar yerlerinde hiç kimsenin para kazandığı yok. Sadece iki kişi para kazanıyor. Bir, ürün üreticisi, iki, o ürünün satıldığı platform. Bunun dışında para kazanan herhangi bir kişi yok. Çok sabaha kadar da bunlarla ilgili konuşabilirim, tartışabilirim isteyenle de. Onun için eğer ürün kendinizin değilse ben pazar yerlerini çok da mantıklı bulmuyorum ve bunu da açık net bir şekilde söylüyorum. Ha, ürün senin kendinse, üretici sensen her yerde sat zaten. Onun dışında burada bütün mağaza sahiplerinin alan adı farklı. Birisi Instagram'dan şey çekiyor, müşteri çekiyor. Birisi işte blogdan müşteri çekiyor, birisi YouTube'dan, birisi Google'dan. Biraz önce bir mağaza gördünüz, bir ev hanımının mağazası. Sadece Instagram'da kurmuş olduğu bir yapı var. Bu kurmuş olduğu yapıdan arkadaşlar 1 milyon TL ciro ve 300 bin TL kazancı geçmiş vaziyette. Bu reel, canlı karşınızda görüyor, duruyorsunuz. Yani bugün girip bakabilirsiniz de oralara. Anlatabiliyor muyum? Hatta alışveriş bile yapabilirsiniz. Onun için kafadan salladığımız veya göz boyamak için anlatmış olduğumuz bir nokta değil. Buradan gelir elde etmekle ilgili bizim gerçekten sürdürülebilir ve kısa zamanda da sürekli gelir elde etmenizi sağlayacak bir eğitim metodumuz var, yöntemimiz var. Bunu uygulayıp kendi işinizin başına geçip kendi kazancınızı yönetebiliyorsunuz. Kar oranı nedir ürünlerin? Direkt %46'ya varan karlılık var Elena Hanım. Ama bu sektöre göre değişiyor. Örnek veriyorum işte bir hizmet sektöründe %46 kar elde edebiliyorken, bir işte gıda takviyelerinde %35, %30 karlar elde edebiliyorken, bu atıyorum elektronik ürüne girdiğinde %5'lere kadar düşebiliyor. Buradaki karlılığı da hangi alana yoğunlaşacağını da siz belirleyebiliyorsunuz. İlyas Bey, sattığımız ürünlerin karını kendimiz mi belirliyoruz? Karını tedarikçi belirliyor. Buranın dediğim, biraz önce söylediğim gibi en büyük avantajı bu. Tedarikçi geliyor buraya ürününü koyuyor. Tedarikçinin burada zaten bir kere anladığında şu manzarayı görüyor. Burada bir sürü benim bayim olabilecek satıcı var. Ve o nasıl bayilerine bir kar belirliyor ve dağıtıyor, doğru mu arkadaşlar? Nedir ürünün satış fiyatı? 1000 lira.
Bu ürünü satana ben diyor %30 kar veriyorum. Net ciro üzerinden. Sen o mağazadan o ürünün satışını gerçekleştirdiğinde direkt 300 TL'yi hesabında görüyorsun. Ne bir para bağlayarak, ne o ürünü stoğa çekerek, ne de o ürüne elini dokunarak. Bu şekilde satışını gerçekleştiriyorsun. Net kazancı anında ekranında görüyorsun. Vergilendirme nasıl, pardon Emir Bey'in sorusunu oradan atlamayalım. İnsanlar nasıl güvenir bizim mağazaya da alışveriş yapsın? Bir, Google tarafından zaten mağazan onaylanıyor. İnsanlar alışveriş yaparken bu güvenli mağaza diye simgesi de zaten orada çıkıyor. SSL dediğimiz olay buna yarıyor zaten Emir Bey. Diğer noktasıyla da ilgili zaten burada o satışı nasıl gerçekleştiriyorsun? Mağazanı açtığın andan itibaren nasıl mağazadan müşteri çekip direkt onu satışa döndürüyorsun, ciroya döndürüyorsun. Bunun da eğitimini alıyorsunuz. Durduk yerde kendi kendine mağaza alışveriş yapmıyor veya satış yapmıyor tabii ki. Bununla ilgili yapmanız gereken çalışmalar var. Biz size bunları anlatıyoruz ve bunları adım adım uygulayaraktan siz de kendi yapınızı kurup bununla ilgili satışlarınıza başlıyorsunuz. Beyok diye bir arkadaşımız sormuş. Vergilendirme nasıl oluyor? Burada iki şekilde vergilendirme var. Bir, kendi şirketi olan insanlar dinlesin beni şu an lütfen. Onlar için anlatıyorum. Burada biz onların hiçbir şekilde vergileriyle falan vesaireyle uğraşmıyoruz. Kendi şirketi var, kendi muhasebecisi var. Direkt 1000 lira mı kazandı burada? O 1000 lirayı ben hesabına olduğu gibi havale ediyorum. Vergisini, algısını devletle kendisi hallediyor. Kendisinin zaten muhasebecisi var. Şimdi burada iki büyük kesim. Şirketi yok, muhasebecisi yok, vergiyle uğraşmak istemiyor falan vesaire. Bu da çok ciddi bir avantaj arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Bugün daha e-ticarete yeni atılacaksınız. Hiçbir şekilde daha satış yapacaksınız, edeceksiniz falan, kafanızda bir sürü soru işaretleri var. İlk satışınızı bile yapmamışsınız. Şimdi normal şartlarda direkt e-ticarete başlamakla ilgili bir şirket açmanız lazım. Kafadan 5.000 lira ya da 3.000 lira, 7.000 lira. Şeye göre değişir. Açmış olduğunuz şirkete göre değişir. Burada bitiyor mu? Muhasebede tutacaksın. Defter tasdiğiydi. Ondan sonra aylık SGK'sıydı falan vesaire. Her ay 2000-2500 TL cebinden çıkmaya başlayacak. İş yapsan da yapmasan da. Buranın en önemli artısı bireyler için o. Hiçbir şekilde sadece bir e-ticaret mağazası ücreti ödeyerek direkt e-ticarete adım atılıyorsun. Ne ödeme altyapısı ne bankada git sanal post açtır falan vesaire, bunların hiçbiriyle uğraşmadan direkt satış yapıp net ciro üzerinden kazancını biliyorsun. Peki bu işin vergisi nasıl oluyor? Yok mu vergisi? Var. Senin yapmış olduğun satış üzerinden banka hesabına direkt nakit olarak paranı çekiyorsun. Arkadaşlar vergi kardan alınır. Sen örnek veriyorum 1000 lira kar elde ettin. Satış değil bakın, ciro değil, kar elde ettin. Bu 1000 lirayı banka hesabına nakit olarak çekerken eğer şirketin yoksa devlet kaynakta %20 gelir vergisi uyguluyor ve geri kalanı senin hesabına nakit olarak aktarıyor. Vergilendirme de bu şekilde oluyor. Ve burada zaten Teknopark tabanlı bir yapı olduğu için herhangi bir şekilde yasal olmayan, vergisi olmayan bir durum söz konusu bile olamaz.
Emine Hanım, ürünün fiyatını tedarikçi mi belirleyecek, tedarikçi ben mi belirleyeceğim? Tedarikçi belirliyor. Burada çok önemli bir avantaj Emine Hanım ve diğer arkadaşlarımız için de söyleyeyim. Çünkü eğer çok ticaretle haşır neşir değilseniz, çoğu insan aslında burada KDV'sini koymaktı, stopajıydı falan vesaire. O kadar çok ben biliyorum özellikle pazar yerlerinde canlı yanan insanların kâr zarar hesaplamayı falan tutturamadıkları için. Ama burada kafanız o kadar rahat ki. Çünkü ürünün geliş fiyatını hesapla, şunu yap falan vesaire yok. Sen sadece şunu biliyorsun. Benim mağazamda bir ürün 1000 lira gözüküyor. Satıcı panelimde, ekranımda gidip görüyorum. Bana %30 kar vermiş. Ben bu 1000 liralık ürünü satıyorum. 300 TL'yi hesabımda görüyorum. Geriye kalan personeldi, kesintiydi, şuydu, buydu. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Bu kafa rahatlığında e-ticaret yapabiliyorsunuz. Bunları üst üste koyup bir düşünmenizi tavsiye ederim. Kargoyu kim gönderiyor? Siz kargoyla falan uğraşmıyorsunuz Elena Hanım. Kargoyu tedarikçi gönderiyor. Siz burada ne tahsilat, ne paketleme, ne kargo, velev ki ürün iade oldu diyelim, iade. Bunların hiçbiriyle ilgilenmiyorsunuz. Hepsini platform sizin adınıza yönetiyor. Ve bunları tedarikçilerle beraber yapıyor tabii. Mağaza sahibi burada sadece tanıtım yapıyor. Ve sadece tanıtım yapıyor. Bütün vaktini buna ayırıyor. Su alayım izninizle. Can Güleç Bey. Fiyatları ve ürünleri ben belirleyebildiğim bir mağaza açabilir miyim? Yani kendi ürünlerimi koymak, tedarikçileri kendim belirlemek istiyorum. Mesela mobilya aksesuarları, hırdavatları yapabilirsiniz. Biraz önce Nehri Şemdinli'yi gördünüz Can Bey. Direkt o şekilde açabilirsiniz. Kendiniz tedarikçiler belirleyebilirsiniz. Kendi tedarikçilerinizi ekleyebilirsiniz. Bu şekilde de bir mağaza oluşturabilirsiniz. Size kalmış vaziyette. Karma da yapabilirsiniz. Hem kendi ürünlerinizi koyabilirsiniz hem de buradan seçmiş olduğunuz ürünleri de şey yapabilirsiniz. Böyle karma bir mağaza haline getirebilirsiniz. İstediğiniz gibi yapmanızda önünde herhangi bir engel yok. Arkadaşlar burada normal e-ticaretten çok daha fazlası var eğer anlatabildiysem. Normal e-ticarette nedir? Bugün herhangi bir yazılım firmasından veya e-ticaret hizmeti veren yerden aldığınızda e-ticaret sitesi alırsınız. İçine ürünlerinizi, ödeme altyapısını falan kor, satışa başlarsınız. Burada zaten onlar hazır olarak var. Burada belki kafanızı karıştıracak nokta yok. Burada ürünü ve bu imkanı olmayan insanlara da bu imkanı ekstradan da, yani ekstra ücret ödemeden de direkt sağlayan bir şey var, hizmet var. Ürünün yok diyor. Dert etme, gel ürün aramakla falan uğraşma. Bende hepsi var. Ne yapacağım o zaman? Aç mağazanı, direkt satışa başla. Tanıtımla ilgilensen. Bunun dışında başka hiçbir şeyle ilgilenme diyor platform. Burada şey yapabilirsiniz Can Bey, ayarlayabilirsiniz. Hatta kendiniz buraya tedarikçi vesaire ürün eklerseniz, umarım şeyde anlatabilmişimdir, bal firmasının tanıtımında koymuş olduğunuz ürün 2260 mağazada da satışa çıkıyor. Bu da sizin için ürünü tedarik eden kişi sizseniz çok ciddi bir pazar potansiyeli demek. Çok ciddi bir imkan demek.
Reşit Bey, aynı ürüne ve mağaza sahipsem satış yönünden daha çok rakibim olmayacak mı? Olmayacak. Neden olmayacak? Çünkü Reşit Bey, hepinizin mağazasının domaini farklı, alan adı farklı. Yani dükkan kapılarının girişleri farklı. Bir de bir pazar yeri hayal edin Reşit Bey. Bir pazar yeri x.com örnek veriyorum. Herhangi bir pazar yeri. O pazar yerlerindeki en büyük sıkıntı ne? Herkes tamam müşteri çok, eyvallah biz de diyoruz müşteri çok çünkü trafik çekiyorlar. Peki satıcıların ve e-ticarete başlamak isteyenlerin girdikten sonra anladığı nokta şuru oluyor. Ya müşteri çok da benim gibi aynı üründen satan binlerce de satıcı var. Sen bir gömlek satıyorsun. Aynı gömleği orada arattırdığı anda müşteri alt alta 100 tane daha satan var. Ve bu 100 tane satanın bütün yaptığı olay şu. Kim ne fiyat veriyorsa diğeri onu kırıyor, diğeri onu kırıyor, diğeri onu kırıyor. Günün sonunda bir kuruş kazanmadan ticaret yapıldı sanılıyor. Dediğim, ne demiştim hatırlıyorsanız? <laughs> Orada iki kişi para kazanabilir. Pazar yeri ve ürünün toptancısı. Buralara da çok girmek istemiyorum çünkü sonuçta herkes kendi işini yapıyor ve kendi platformunu yönetiyor. Ama bir taraftan da insanlara bilgi vermek gerekiyor. Hiçbir şeye de dokunmadan kenarından geçeyim diyemiyorsun her zaman. Anlatırken beni rahatsız ediyor ama insanların kafasında klişe bir şey var. E-ticaret fikri var. Elimden geldiğince uyandırmaya çalışıyorum. Çünkü e-ticareti neden yapmak istiyorsunuz? Para kazanmak için. Günün sonunda para kazanmadığınız hiçbir iş ticaret değildir. Doğru mu? İstediğin kadar satış yap. Örnek veriyorum, günde 100 tane paket çıkardın. Ama o günde 100 tane paketten 1 lira 2 lira kazanıyorsan ne mantığı var? Burada gelir o 2 tane görmüş olduğunuz bağışıklık ürününden satar. O göndermiş olduğu 100 paketten daha fazla para kazanır. Örnek veriyorum. Onun için bu konularla ilgili benimse doğru şekilde bilgi vermem için bazı noktalara istemesem de giriyorum. Hoşuma gitmese de giriyorum. Esengül Hanım, arama motoru da nasıl ön plana çıkarabiliriz? Bunların hepsi eğitim konusu Esengül Hanım. Yani bununla ilgili içerik üretiyorsunuz. Mağazanızla ilgili çalışma yapmaya başlıyorsunuz. Sosyal medyada paylaşım yapıyorsunuz. Blogda paylaşım yapıyorsunuz. Google'da, forumlarda falan vesaire. Bazı kelimelerin üzerine şey yapıyorsunuz, çalışma yapıyorsunuz. Gerekirse sponsorlu reklam veriyorsunuz ki bunlarla ilgili eğitim veriyoruz zaten. Donanımlı hale getiriyoruz size. Bununla ilgili kademe kademe ön plana çıkıyorsunuz. Kişisel fikrim, kimse yanlış anlamasın, çok da önemli değil o kadar. Arama motorlarında ön plana çıkmak falan vesaire. Çünkü dijital, özellikle sosyal medya son dönemlerde, son yıllarda diyelim artık, öyle bir noktaya gelmeye başladı ki sen kişinin direkt aklında olmayanı gözün önüne getiriyorsun yani. Belki o an için girip Google'da yazmıyor, o kelimeyi yazmıyor, aratmıyor. Şu alışverişler böyle değil mi arkadaşlar şu an? Bakın ben geçen gün bir şeye sipariş verdim. Anlatabiliyor muyum? Direkt o noktayla ilgili aslında hiç girip bir kelime falan vesaire yazmadım. Sadece sosyal medyamda akış halinde geziyorken şak diye karşıma çıktı.
Rahat çalışma şeklinde bana imkan sağlayacak bir ürün gördüm. Hemen siparişini verdim. Hiç gündemde yokken. İşte biz bu şekilde bir satış mantığını öğretiyoruz size. Onun için müşterinin direkt fark etmesi, uyanmasını sağlayarak mağazaya çekilmesi konusunda kanca falan dediğimiz eğitimler var. Bunları alıyorsunuz. Can Bey, biz parakende satış yapıyoruz. Fakat internet ortamında da bir mağazamızın olmasını çok istiyoruz. Trendyol gibi yerleri bilirsiniz. Ürünlerimizi pazarlamak için bizden kar payı ve yıllık ödeme istiyor. Orada o şekilde çalışıyor. Onların çalışma mantığı bu Can Bey. Ve burada da pazar yerlerinde sattığınızda yine bir karlılık falan vesaire belirleyebiliyorsunuz. Ama buradan mağazanızı açabilirsiniz. Buradan mağazanızı açtığınız andan itibaren Trendyol'a da mı koyacaksın? Koy. AliExpress'e de mi koyacaksın? Koy. Buradaki mağazalara da örnek veriyorum. Buradan mağaza aldığınız andan itibaren burada 2260 mağazada satılsın diyorum ya ben. İstemezseniz, hayır kardeşim benim sadece kendi mağazamda satılsın deyip kapatabiliyorsun da. Yani bu özel bir yazılım gibi istediğiniz her şeyi gerçekleştirebileceğiniz bir altyapı sunuyoruz bu noktayla ilgili. Ama benim size tavsiyem ve bütün elinde ürün üreten işletmelere tavsiyem. E-ticaret mağazanız yoksa çok büyük yanlış yapıyorsunuz. Bunu mağaza satmak babında söylemiyorum. Neden? E-ticaret mağazan yoksa sen pazar yerlerinde sadece standı olan bir satıcısın. Yani dükkanın yok, kendi mekanın yok. Kendi mekanın olmaması bir esnaf için kabul edilebilecek bir şey değil arkadaşlar. O zaman yolcu oluyorsun. Hancı olmanı sağlayan şey senin kendi dükkanın. Yarın pazar yerleri gitti gidiyor vardı. Şimdi rahat bir şekilde konuşabilirim, sallayabilirim. Ne oldu? 10 yıldır oraya emek veren ben esnaflar tanıyorum, satıcılar tanıyorum. Ya bu 10 yılın yanında oraya emek verirken yavaş yavaş da kendi dükkanına yatırım yapsaydın ya. Direkt gitti gidiyor. Gittiğinde sen de gitmezdin. <laughs> Bir dükkanın olurdu elinde, çalıştırmaya devam ederdin. Onun için Can Bey ve diğer bizi elinde ürün olan, firması olan arkadaşlarımız dinliyorsa bu şekilde nereden yaparsanız yapın. Biz çok avantajlıyız. Neden? Yıllık her sefer böyle 20 bin 30 bin TL'ler ödediğiniz bir yapı yok. Bir kere alıyorsunuz. Çok ekonomik sizin için. Gideri olmayan bir şey. Esnaf için bu çok kıymetlidir, önemlidir. Bir kere alıyorsun. Direkt senin kendi mağazan, kendi alan adınla satış yapıyorsun. İster mağazanda yap, ister yine pazar yerlerinde yap, buradaki mağazalarda yap, istediğin gibi dizayn edebiliyorsun. Ama bir dükkanınız olsun. Fatih Bey, eğitimlerden sonra tam anlamıyla donanımı kazanmış olacak mıyım? Evet Fatih Bey, kazanmış olacaksınız. Bir de çok rahat söylüyor, fark ediyor musun? Evet olacaksınız diye. Çünkü bunu bu şekilde uygulayıp da ki eğitimleri falan çoğunu ben veriyorum. Geldiğinizde göreceksiniz zaten. Bunu çok net bir şekilde gözlemleyebiliyorum. Sıfır bilgiyle buraya gelip başlayan insanlar var bizim aramızda çok fazlasıyla. Ve bunlar daha da başarılı oluyor. Onu da çok net bir şekilde söyleyeyim. Neden diyeceksiniz? Çünkü hani dedim ya, herkesin kafasında bir ezbere e-ticaret var. İlk önce bazılarında onu unutturmakla ilgili bayağı bir zaman geçiyor. Ama sıfır bilgisi olup böyle bir ön yargısı olmayan insanlarla inanılmaz hızlı sonuçlar alıyoruz arkadaşlar. Direkt ilk aylardan itibaren gelir elde etmeye başlıyor. Süreci de söyleyeyim ben size. Eğitimde anlatıyorum bunu ama Direkt mağazanızı aldığınız ilk günde bile satış yapmaya başlıyorsunuz zaten. Sıkıntı yok bununla ilgili. Ama buradaki esas bizim dijitalde size kazandırmış olduğumuz yetkinlik şu oluyor arkadaşlar. Sürdürülebilir gelir. Yani geçen ay 10.000 TL kazandın. Bu ayda 10.000 TL, 15.000, 20.000 TL'ye nasıl gidersin bunu öğreniyorsun. Yani bu ay 10.000 kazandın. Ondan sonra 2 ay 2.000 lira kazan. Böyle değil kastettiğimiz nokta. Sürdürülebilir gelir. Bir yöntem oluşturuyorsun, bir yapı kuruyorsun ve bu yapıyla beraber sürekli gelir elde edebileceğin bir iş yeri sahibi oluyorsunuz. Bunu da nasıl yapılacağınızı da merak ediyorsanız yarın misafirimiz olun. İlk eğitimde bunu nasıl yapmış olduğumuzu da direkt ücretsiz olarak katılıp kendiniz de tamamen kafanızda netleştirebilirsiniz. Saadettin Bey, <clears throat> elimdeki bir ürün var. Ekleme yapınca siteye bütün mağazalarda satışa sunuluyor. Evet. Peki ürünün kargosunu ben mi yönlendiriyorum? Nasıl yolluyoruz? Tabii ki size bir satış paneli veriyoruz Saadettin Bey. Ürün sizinse ürün sahibi sizsiniz. Yani ürün sizden. Otomatikman müşteriye gitmesi için o ürünü siz zaten çıkaracaksınız. Direkt sizin telefonunuza, ekranınıza ürünün sipariş bilgisi düşüyor. Bizim anlaşmalı kargolarımızla direkt ürünü kargoya veriyorsunuz, müşteriye gönderiyorsunuz. iPhone, şirketimiz yok. Siz direkt bizlere ödeme yapınca resmi olarak biz size borçlu kalmayacak mıyız? Hayır, buna kaynakta kesinti vergilendirme deniyor. Bu şekilde bir borçlu falan vesaire olmuyorsunuz. Direkt oradaki elde etmiş olduğunuz kazancı biz sizin banka hesabınıza aktarıyoruz. Ciro'dan pay alıyor musunuz? Emine Hanım, Ciro'dan pay almıyoruz. Biz kazancımızı tedarikçilerle sağlıyoruz. Yani direkt nereden gelir elde ediyorsunuz siz derseniz bizim elde etmiş olduğumuz gelir aynen siz mağaza sahipleri gibi tedarikçilerde. Yani tedarikçiler buraya gelip ürünlerini buradaki mağazalarda satmak istediği zaman direkt bir örnek veriyorum kar oranı belirliyor. Nedir? İşte benim ürünüm şu fiyat, bu ürünü burada şu fiyattan satılmasını şey yapıyorum. İşte şu kar oranıyla satılmasını belirliyorum diyor. Ve bu şekildeki kar oranıyla sisteme koyuyor. Siz bu ürünü sattınız, örnek veriyorum. %30 kazanıyorsunuz. Altyapı sağlayan olarak da sizin oradaki karınıza falan dokunma yok. Ekstra %5 de ben kazanıyorum mesela. Örnek sistem bu şekilde çalışıyor. Kısaca anlatmak gerekirse. Basit şekilde. Can Bey rica ederim. Evet arkadaşlar. Bayağı arka arkaya da soru geldi. Hemen hemen hepsini de cevapladık. Şöyle suyumuzu da alalım ve tamamlayalım. Evet, bu konularla ilgili arkadaşlar sorular vesaireler bitmez. Ama biraz önce Can Bey'in sormuş olduğu soruda bütün detaylı bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Yani çok fazla karmaşık hale getirmeye de gerek yok bence. Bunu da tavsiye etmiyorum. Kazanç elde etmek istiyorsunuz, para kazanmak istiyorsunuz. Para kazanmakla da ilgili e-ticaret ilginizi çekti. Özellikle Stoksuz E-Ticaret başlayıp gelir elde edeceğiniz kendinize bir iş kurmak istiyorsunuz. İşte buradaki yapı sizin işinizi inanılmaz kolaylaştıracak bir hizmet sunuyor.
Eğer böyle bir sistem, böyle bir yapı kurulmasaydı bugün itibariyle siz buradaki anlatılmış olan her şeyi gidip tek tek koşturup bir yerden e-ticaret sitesi al, bankaya git hesap açtır, sanal post açtır, şirketi aç, git bir muhasebeci tut vesaire, anlatabiliyor muyum? Bir sürü süreçle uğraşıp para kazanmaya ondan sonra başlayacaktınız. Ama buranın güzel tarafı, ödemeni yapıyorsun, mağazanı satın alıyorsun, yarın da satışa başlayacağınız bir imkana kavuşuyorsunuz. Böyle bir olay. Biraz önce hatırlıyorsanız sunumda bu kadar çok figürden değişik yapılan insanın kolay bir şekilde para kazanmasını sağlayan en önemli neden bu arkadaşlar. Yoksa siz düşünebiliyor musunuz, tahmin edebiliyor musunuz? Yani bir ev hanımı, çocuklarını büyüten bir ev hanımı özellikle de. Yani örnek vermemin sebebi aslında yani çocuk büyütmek kolay bir iş değil. Öyle çocuğunu büyütüyorken gidip bir de ticaret yapıp para kazanacaksın. Nereden gideceğim bankaya? Nereden gideceksin kargonun peşinde koştur, ürünü geri al, oraya götür, ver falan vesaire. İşte bu insanların bu kadar kolay para kazanmasını sağlayan nokta buradaki verilen hizmet. Ne e-ticaret sitesi, ne başka bir şey falan. En önemli buranın ayrıcalıklı tarafının ben hizmet olduğunu düşünüyorum. Diğer noktalarda da vermiş olduğumuz eğitimde de falan da çok iddialıyım ama en önemli noktası verilmiş olan hizmet. Çünkü o kadar hayatımızı kolaylaştırıyor ki bunu gerçekten burada satış yapıp yaşayanlardan şey yapabilirsiniz, görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu saatten itibaren arkadaşlar karar sizde. Biz işimizi anlattık size, nasıl bir hizmet sunduğumuzu anlattık. Mağazalarınızı açmak istiyorsanız ilk yapmanız gereken iş sizi buraya yönlendiren bayi arkadaşımızla hemen bağlantı kurup işlemlerinizi başlatmanız. O saatten itibaren bir iş günü içerisinde sizin de mağazanızı teslim ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarınki eğitime de katılmak isterseniz ücretsiz bir şekilde misafirimiz olabilirsiniz. O eğitimde de sizi ağırlamak isteriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.